Bir kısmını tasarruf edebilecek. Yani tasarruf imkanı olan yeni bir mülkiyet hakkı elde edecek. Mutlu olacak, huzurlu olacak insanımız. Yani bunu yapmaya çalıştık biz. Bu bir vakıa, bir oluşmuş bir olay. İşte İstanbul'da, Antalya'da oluşmuş. Vatandaşlar da buraya devletin durumu karşısında vatandaş gitmiş, buraları almış, etmiş. Ama bir de bunların şunu da düşünmek lazım yani. Bu 76 milyon insandan 700 bin kişi var bu durumda olan. Toplam iri ufak 700 bin kişi var.
Evet.
Diğer kalan 74,5 milyon insan da diyor ki büyük bir bölümü, ya diyor ben de gidip alabilirdim orada yarı kat fiyatına bir tapusuz yer. Bana da şimdi tapu verdiniz bedava. O zaman daha büyük haksızlık olurdu. Yani biz şimdi bu vatandaşlarımıza mümkün mertebe fiyatları uygun yapma ama bir takım ufak tefek yanlışlıklar, eksiklikler olabilir. Ama biz esas gayemiz vatandaşlarımızı bu kullandıkları yerlere, tapusu olmadığı halde sahip oldukları yerleri gerçekten tapusuyla birlikte, mülkiyet hakkıyla birlikte sahiplendirmektir. Çoluğuna çocuğuna miras olarak bırakabileceği, bunu ipotek yaptırıp kredi alabileceği, istediği zaman satabileceği, kat karşılığı verebileceği, neyse her türlü tasarruf edebileceği bir konuma tabii ki karlılar.
Her halükarda karlılar aslında.
Yani bir defa psikolojik olarak rahat edecekler. Ama bunu da öbür türlü zaten vatandaşa diyelim ki ben öyle inanıyorum ki bu diyelim ki 700 bin tane vatandaşımızı ilgilendiriyor. Bedava versem birçoğu kabul etmez bunu. Der ki ya ben parası bunu devletten almam. İnanın böyle birçoğu çoğunluğunun böyle diyeceğine inanıyorum.
Yarısı der herhalde belki.
Ya inanın yani vicdanen bunu diyeceğine inanıyorum. Diyecek ki kardeşim madem tapu veriyor bana devlet, bu da hazinenin malıdır. Ben bunu gittim vatandaştan parayla aldım ama tapusunu da alacağım, bir tapu hakkı diye bir şey var. Para vermem lazım diye insanlarımız da böyle düşünür diye ben de öyle düşünüyorum.
Sayın Bakanım, binlerce mail geldi bu çevre mühendislerinden galiba. Bir reklam arası vereceğim, sonra onu soracağım size.
Olur.
Sayın Bakanım, hemen bu genç mühendislerin bugün binlercesini attığı maili size bir okuyayım, ne diyeceksiniz bakalım. Sayın Altaylı, aşağıda belirttiğimiz hususları programımızda konu etmenizi ve aşağıdaki metni Sayın Bakan'a iletmenizi rica eder, saygılar sunarız. Bizler genç çevre mühendisleriyiz. Metin çok uzun, tamamını okumayacağım ama şöyle diyor. Özetle, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bizim gibi KPSS'ye çalışan, emek veren, alın teri döken insanları görmezden gelip personel alımlarını kendi yaptıkları sınav ve sözlü mülakat ile gerçekleştirmektedir. Hükümetin bize verdiği KPSS sınavında başarıya bağlı atanma vaadini hükümete bağlı olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı neden uygulamaktadır?
Şimdi bir defa elemanlarımızın %80'ini KPSS'ye dayalı olarak alıyoruz. Ve bizim Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kurulduktan sonra Türkiye'de çevre mühendislerine itibar %500 arttı.
Arttı. Doğru.
Ve benim şimdi aldığım, kendi yaptığım sınava ve kendi yaptığımız mülakata dayalı olarak aldığımız elemanlar okullarını birincilikle onunculuk arasında bitiren, İngilizceyi 100 puan üzerinden 70 puan kadar bilen elemanlar arasından seçtiğimiz arkadaşlar 77 kişi aldık. Bunların hepsi bana göre müthiş çocuklar. Bunların hepsi okullarını ilk birinci bitirmiş, ikinci bitirmiş, üçüncü bitirmiş, beşinci bitirmiş.
Yani personelin %80'ini KPSS'ye bağlı olarak %20'sini kendi sınavınızda alıyorsunuz.
KPSS %20'si belki vardır. Yani çok çünkü eleman almadı. Şimdi yeni eleman alacağız ve büyük bir çoğunluğu da çevre mühendisi olacak. Bizim çünkü çevre kanadında artık çevre mühendislerini hep yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü çevre mühendisliği Türkiye'de yeni. İlk başta bunu inşaat mühendisleri taşıdı. Sonra kimya mühendisleri işin içine girdi. İşte ziraat mühendisleri, maden mühendisleri. Ama şimdi şu anda çevre mühendisleri yetişti. Çok çevre mühendisi var. Ve çevre mühendisliğinin disiplinindeki almış oldukları eğitimdeki derslerde çevrecilik yeterli değildi. Ben de mühendisim, inşaat mühendisiyim. Şimdi bize çevre dersleri bize de verdiler. İşte altyapı, kanal, şimdi yeni yeni çevreyle ilgili hava kalitesi, su kalitesi, işte endemik hayat, flora hayatı, fauna hayatı, işte atık suların arıtılması, katı atıkların ayrıştırılması gibi hususları çevre mühendisler artık iyi okumaya başladı ve kendilerini yetiştirmeye başladılar.
Okulda öğrenmeye başladılar.
Çok kaliteli çevre mühendisleri oldu ve şimdi yine eleman alacağız biz. Orada en çoğu çevre mühendisi.
KPSS'ye bağlı olarak mı alacaksınız?
Bir kısmı KPSS'ye bağlı alacağız, bir kısmını yine mülakatla alacağız. Yine ama dereceye girenlerden. Çünkü dereceye girenlerden aldığımız zaman derece ve mesleğinde böyle tebarüz etmiş, biraz da tecrübeli alacağız. Biraz öyle 3 sene tecrübeli, 5 sene tecrübeli olup bir de lisan bilenleri alacağız. Şimdi insan etiket yapıyor. Bakıyorsun ki gece gündüz çalışıyor KPSS'ye, işte yüksek lisans yapıyor, master yapıyor, doktora yapıyor. Ama bakıyorsun şey değil, mesleği iyi değil. Onun için biz mülakata dayalı aldığımız zaman okulunu dereceyle bitirmiş, bir tecrübesi olan ve mülakatta da baktığımız zaman hakikaten birisi kalem efendisi mi yoksa eli nasırlı çalışacak adam mı diye biraz bakıp, çünkü bizim bakanlık olarak biz çevre ve şehircilik çok önem kazanan, çok önemli, iddialı bir şey. Yeni kurulmuş bakanlık. Bakanlığımızı tanıtmamız lazım, bildirmemiz lazım, anlatmamız lazım, kabul ettirmemiz lazım. Ve biz ne diyoruz ki bakanlık, bizim bakanlık kurulduktan sonra çevreye olan duyarlılık da arttı, şehirciliğe olan duyarlılık da arttı, şehirciliğe olan motivasyon arttı ve insanlarımızın şehirleşme noktasındaki bilinci arttı, beklentisi arttı. Biz de o doğrultuda bakanlığımızı heyecanlı, titiz ve üretken bir konuma getirelim istedik. Arkadaşlarımızı bu doğrultuda motive etmeye çalışıyoruz. Ben koordinasyon toplantısı yapıyorum. Hem üst düzey yöneticilerle, işte 8 tane benim iç bünyede genel müdürlüğüm var. 2 tane bağlı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve İller Bankası Genel Müdürlüğümüz var.
Yine İPA dediğimiz Avrupa Birliği Yatırım Daire Başkanlığımız var. Yüksek Fen Kurulu Başkanlığımız var. 12 tane ana departmanımız, birimimiz var. Yani ahara, üçüncü şahıslara vatandaşla ilgili olan, vatandaşın mutluluğunu, huzurunu artırmaya yönelik ve yatırımcının yatırım ortamını, yatırım iklimini iyileştirmeye yönelik departmanlarımız, 12 ana departmanlarımız var. Bu departmanların hepsiyle biz koordinasyon toplantıları yapıyoruz. Onlara vatan eksenli, millet eksenli, üretim eksenli, bayrak eksenli ve heyecanlı, titiz, üretken bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Yani vatandaş geldiği zaman vatandaşın işini yapalım. Bir vatandaş geldiği zaman bunun problemini nasıl çözerim? Geldiği zaman işte bugün git yarın gel değil de eksiklerini de orada bitirip, eksiklerini de tamamlayıp, işini bitirip vatandaşı göndeririz diye bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Yani eskiden olduğu gibi işte devlet dairelerinde devlet memuru o kesinlikle kaldırmaya çalışıyoruz.
Bugün git yarın gel değil.
Onun için bizim bu arkadaşlarımız da bizim KPSS'ye girsinler. KPSS'de alıyoruz biz zaten. Diyoruz ki en yüksekten aşağı doğru işte bize gönder. 100 kişi gönderin diyoruz KPSS'den. Bundan sonra da alacağız KPSS'yle yine bu hem 2013 yılı içerisinde hem 2014 yılı içerisinde ama çevre mühendislerine bizim kadar önem veren hiç kimse olmadı.
Başkası yok.
Çok ciddi şekilde veriyoruz. Çevre mühendisleri şu anda ve tercihte de arttı. Çevre mühendisliğine girme sayısı öğrencilerde ve piyasada çevre mühendislerinin özel sektör de şimdi alıyor çevre mühendisi yanına. Adam işte kanalizasyon yapacak, yol yapacak, su yapacak veyahut da çevreyle ilgili bir iş yapacak. İller Bankası'nın işlerinde veyahut da diğer bakanlıkların işlerinde. Onun için çevre mühendisi kardeşlerim de bize dua etsinler. Biz de onlara dua ediyoruz, başarılar diliyoruz ve onları istihdam etmek için onların hem bakanlıkta hem özel sektörde istihdam imkanlarını artırmak için de çok ciddi çalışmalarımız var.
Peki Sayın Bakanım, çevre meselesine bak, çevre mühendislerinden girmişken hemen şeye gelelim şimdi. Başlangıçta ya Şehircilik Bakanlığı, Çevre Bakanlığı nasıl bağdaşır kardeşim diye çok eleştiriler oldu. Bence bağdaşırlar çünkü iki rakip kuruluşun aynı elde olması bir anlamda çekişmeyi değil bir eşgüdümü getireceği için iyi olabilir diye düşündüm ben hep. Ama işte Türkiye'de bu hızlı büyümenin, hızlı büyük projeler üretmenin getirdiği bir takım çevre sorunları var. Bir tanesi İstanbul'da yapılacak, Boğaz'da yapılacak 3. köprü meselesi ve buna bağlı otoyol. Şimdi bunun İstanbul'un ormanlık alanlarından geçecek olması bir kaygı yaratıyor. Yolun kendisinin ortadan kaldıracağı bir kısım orman elbette ki muhakkak ki telafi edilecektir diye düşünüyoruz. Bu yönde sözler veriliyor ama esas vahamet şu: yol kenarlarına doğru şehrin büyümesi, ana yolların etrafında şehirleşmenin başlamasıyla beraber işte hatırlarsınız bu TEM yolu İstanbul'da ilk yapıldığı zaman iki tarafı bomboştu. Şu anda iki tarafı tam anlamıyla dolmuş vaziyette. Yeni yolun oradaki İstanbul'un yeşil alanından geçecek olması, oradaki kentleşmeyi nasıl engelleyeceksiniz? Oraların, oradaki yeşil dokunun, çevre dokusunun bozulması nasıl engelleyeceksiniz? Bir diğer mesele yine buna bağlı olarak aynı yolun hemen üst tarafında bir yandan da yine havaalanı projesi yapılıyor. Çok büyük bir proje ve ben o bölgeyi biraz biliyorum. Yani orada motosiklette falan gezdiğim için zaman zaman çok fazla yeşil yok ama deniyor ki bir bölümünde 3 milyon kadar ağacın oradan nakli söz konusuymuş. Doğru yanlış emin değilim. Çünkü eski maden alanları olduğu için orada çok fazla ağaç ne yazık ki kalmış vaziyette. Yani maden yapılırken zaten o ağaçlar tamamen talan edilmiş. O zaman maden tahsisleri yapıldığında madenleri alan işletmecilere denmiş ki buraları işletmeden sonra eski haline getirip ağaçlandırıp iade edeceksiniz devlete denmiş. Ama bu hiçbir zaman yerine getirilmemiş geçtiğimiz 50-60 sene boyunca belki ve oralar kel kel böyle araziler ve uçaktan baktığınız zaman da görünüyor ama yine de 3 milyon ağaç olduğu söyleniyor. Oradaki dokuyu nasıl koruyacaksınız? Hem çevre yolunda hem de bu yeni havaalanının yapılacağı bölgede.
<laughs> Şimdi efendim hem çevre yolu hem havaalanı Ulaştırma, Haberleşme ve Denizcilik Bakanlığı tarafından yapılacak.
Evet, ben çevresinden bahsediyorum, yoldan bahsetmiyorum.
Şimdi çevresindeki ormanda Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın kapsamında bizi de çevresel etki değerlendirmesi yönünden ilgilendiriyor. Yani ÇED raporu yönünden bizi ilgilendiriyor. Şimdi efendim sizin de çok iyi bildiğiniz gibi havaalanındaki alan orman alanı olarak nitelendirilmiş.
Ama ormanı kalmamış.
Oradaki dedikleri ağaçlar kendinden oluşmuş fidan ve çok daha güzel yeşillendirilecek.
Filanlar.
Zaten orman rejimi olan ve hazine adına veyahut da Orman Genel Müdürü adına kayıtlı olan orman alanlarında sizin bir şey yapmanız imkanı yok. Yani bizim 2. Boğaz Köprüsü'nün etrafındaki orman alanlarına bir şey yapılmış değil. Yapılan normal parsellerde. Burada bir şey yani zaten anayasa buna müsaade etmiyor.
Ormanları koruyor.
Etmiyor. Anayasa ormanları koruyor. Orman kanunu çok radikal bir kanun. O da koruyor. Bir şey yapılamaz.
Hapis cezası var.
Tabii hapis cezası var. Ve buradaki havaalanındaki yerde ben tam bilmiyorum ama Sayın Orman ve Su İşleri Bakanımızın birkaç sefer ifade ettiğini en az 2 katı kadar hem nakledilecek, nakledildiğinin bir katı kadar daha da yine ağaç dikilecek.
Peki nereye nakledilecek bunlar?
Çevresine. Ya diyorsunuz ya işte çevresindeki yerlerin çoğu maden ocağı.
Maden ocağı.
Maden ocakları bunlar dolacak, doldurulacak, havaalanının hafriyatından doldurulacak ve buraları ağaçlandırılacak. Yani çok net bir şekilde bu. Orman ve Su İşleri Bakanlığı bunu çok sıkı şekilde takip ediyor. Biz de ÇED raporu eskiden olduğu gibi bir işe başlarken bir sertifika değil artık. Biz ÇED raporunu bir işin yapılma süreci ve o işin işletme süreci içerisindeki bir yol haritasıdır, bir prospektüstür.
Bundan sonra bir ÇED raporunu veriyoruz ama eğer fabrikaysa fabrika yaşadıkça o ÇED raporunun kriterleri doğrultusunda takip ediyoruz. Aynı şekilde diyelim ki yapılacak olan yolda olsun, havaalanında olsun verdiğimiz ÇED raporunu biz takip ediyoruz ve çok ciddi ceza vurma yetkimiz var. Resmi kurum olsun, özel sektör kim olursa olsun, belediyeler de yapabilir. Hepsine vurabilir. Onun için bunları çok ciddi şekilde takip edeceğiz.
Peki yine aynı bölgede bir üçüncü proje daha var. İstanbul'un yeni kurulacak bu iki tane uydu kenti. İstanbul'un, siz dediniz ki İstanbul'un içindeki yoğunluğu oraya nakledeceğiz. Yeni nüfus oluşturmayacağız orada. İstanbul'un içindeki yoğunluğu azaltıp oralara taşıyacağız. Bütün bunların aynı bölge içerisinde olması o bölgeyi nasıl etkiler?
Şimdi efendim bu tamamen İstanbul'un afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi kapsamında bir kentsel dönüşüm projesidir. Bu tamamen Başbakanımızın fikir bazında Başbakanımızın projesidir. Başbakanımızın çok ciddi şekilde bununla ilgili hem kendisi çalışıyor, hem ekipleri çalıştırıyor, hem bizleri çalıştırıyor ve bu işi çok sıkı takip ediyor. Bununla ilgili inşallah önümüzdeki günlerde Sayın Başbakanımızın açıklamaları olacak. Yani biz Başbakanımızın ifadelerinden anladığımız budur. Ama bizzat kendisi takip ediyor. Hem Avrupa yakasında yapılacak olan yeni şehri hem Anadolu yakasında yapılan bizi çalıştırıyor.
Anladım.
Biz bilgileri getirip kendisine takdim ediyoruz. Ama bunlar da İstanbul'u desantralize etmede, İstanbul'u rahatlatmada, İstanbul'un trafiğini rahatlatmada çok ciddi faydaları olacağını da görüyoruz.
İnşallah. Peki şimdi çevre dediniz. Şimdi benim geçtiğimiz günlerde Maliye Bakanlığı'na bir serzenişim oldu. Sayın Maliye Bakanı da bunu daha önce de iletmiştim. Az önce sizin de buyurduğunuz gibi atıklar konusunda Türkiye'de çok ciddi sorunlar var. Yani atık değerlendirmesinde Türkiye bir yandan bu hani çöp alanlarını değerlendiren vatandaşlar sayesinde iyi bir noktada geri dönüşümde yer yer ama yer yerde çok kötü noktada. Şimdi mesela benim atık yağlarıyla ilgili bir yazım oldu. Önce Sayın Bakan'a söyledim, halledeceğiz demişti. Sonra nedense halloldu. Şimdi Türkiye'de yılda 800 bin ton civarında kullanılabilir atık yağ var. Ve bu atık yağlar medeni ülkelerde alınıyor, toplanıyor bir şekliyle, biyo yakıt haline getiriliyor ve bundan uçak bile uçuruyor artık. Yani işte geçtiğimiz günlerde bir uçak Hollanda'dan kalktı, Amerika'ya gitti. Tamamen bu yakıtla Japonya'da ve dünyanın diğer ülkelerinde yavaş yavaş başladı. Ama otomobillerde uzun süredir kullanılıyor. Şimdi enteresan bir şekilde Maliye Bakanlığı bu atık yağlardan üretilen biyoyakıttan yüksek oranda vergi alıyor. Ama Bunu atık yağdan değil de siz ekip biçip üretirsiniz. Yani tarım alanını yakıt üretiminde kullanırsanız bir vergisi yok. Ama tam tersine çevreye zararlı atığı toplayıp da yakıta dönüştürürseniz bir vergisi var. Mesela buralarda sizin bakanlığınızda Maliye Bakanlığı ve diğer bakanlıklar arasında bir eşgüdüm çok mu zor? Çünkü bu çok önemli bir çevre problemini hallediyor.
Şimdi yeni bir yönetmelik yapıyoruz bununla ilgili. Yani atık yağların toplanmasıyla ilgili çok güzel bir yönetmelik yapıyoruz. Maliye Bakanlığı ortaklaşa. Bu dediğiniz vergiyi çok minimize ediyoruz. Çok minimize ediyoruz.
Yani teşvik verilmesi gereken vergi verilmesi acayip.
Teşvik verilmesi gereken bir husustur bu. Ve çok ciddi şekilde istifade edeceğiz. Zaten çevreyle ilgili aşağı yukarı 20'nin üzerinde yönetmelik vardı. Bunları biz 3'e indiriyoruz. 3 yönetmeliğe indiriyoruz. Atıklarla ilgili sadece bu atık yağlarla ilgili değil, diğer tüm atıklarla ilgili çok ciddi şekilde yönetmelikler yapıyoruz ve bunlardan istifade noktasında da halkımızı bilinçlendirme noktasında da çok ciddi çalışmalarımız var.
Diğer atıklar tabii.
Ve çevre konusunda şu anda biz birçok konuda Avrupa ile yarışıyoruz. Avrupa bir takım bize diyor ki şu kriterlere uyun, bu kriterlere uyun. Tabii ki bizim şimdi bir taraftan Çin'le yarışıyoruz, bir taraftan Hindistan'la yarışıyoruz üretimde. Avrupa'nın bize koyduğu kıstasları Çin'e uygulayamıyor, Hindistan'a uygulayamıyor, Amerika Birleşik Devletleri'ne uygulayamıyor. Bize diyor siz bunları uygulayacaksınız. O zaman da biz ihracatta rekabet sıkıntı olacak.
Rekabete geri kalıyor.
Ama genel çevre kriterlerine baktığımız zaman hem Rio anlaşmalarına hem Kopenhag kriterlerine hem Avrupa Birliği muktesebatına hepsine en ileri derecede uymaya çalışıyoruz. Ve katı atık da diyelim. Biz iktidara geldiğimiz zaman ne kadar katı atık tesisi var Türkiye'de? Biraz daha geriye gidersek esasında İstanbul'da Sayın Başbakanımız belediye başkanı olduğu zaman Ümraniye'nin durumu neydi? Ümraniye'deki çöplerin patlamıştı, insanlar ölmüştü.
Patlamıştı.
Halkalı'nın durumu neydi? Bunları İstanbul'da biz geldik hallettik. Ve Türkiye'de şu anda bizim katı atık tesisi şu anda 70 tane modern katı atık düzenli depolama tesisimiz. Ama bu bizim için yeterli değil bu. Geldiğimiz zaman 15 taneydi bu. 2003 yılının başında tüm Türkiye'de 15 tane katı atık düzenli depolama tesisimiz varken şu anda 70 tane ve nüfus olarak da 50 milyona yaklaştık. Yani 50 milyona hizmet verir noktaya geldik katı atık düzenli depolamada ve birçok tesiste de artık katı atıklardan enerji üretimine geçildi.
Enerji üretimi.
İşte kompost gübre üretimine geçildi. Domates serası, salatalık, biber serası yapılma noktasına gelindi. Birçok onlardan daha değişik malzemeler üretme noktasına geldik. Esas bizim zaten katı atık düzenli depolama da bizim nihai hedefimiz değil. Bunları katı atıkların bertarafı ve bertaraf edilirken de işte enerji üretimidir. Diğer istifadeleri tamamını yapmak şeklinde çalışmalarımız çok ciddi şekilde bir taraftan Ankara'da, İstanbul'da, Bursa'da, Adana'da, İzmir'de, büyük şehirlerde bunu yapmaya başladık. Bunu yaygınlaştıracağız. Yani ortalama günlük 500 ton bölü gün üzeri katı atık toplanan şehirlerimizde bunu adım adım yapacağız. Biz de bunu bakanlık olarak
Mesela İstanbul'da kaç ton katı atık toplar? 3000 ton falan diyorlar ama.
fazladır.
Daha mı fazla?
Çok daha fazladır. Yani İstanbul'un ki valla 12 bin, 13 bindir o. 13 bin tondur İstanbul.
Yani kilo, kişi başı 1 kilo mu?
İşte onu tam şey yapamıyor, öyledir. Evet, 1 kilodur. Yani kişi başı 1 kilodur yaklaşık. 800 gram bir civarındadır.
Civarında. Ciddi rakam.
Tabii.
Bunu depolamak, bunu dönüştürmek.
Tabii yani. Ama İstanbul'da yani bir mesela Adem Hoca bu işi bilen birisidir. Yani daha Saarland bölgesinde Almanya'da bu işi ilk kuranlardan birisidir. Ve İstanbul'da da çok ciddi mesafe alındı. Ankara'da Mamak'ta evvelden gezemezdin, Mamak'tan geçemezdin.
Geçinemezler, evet, muhakkak çok.
Şimdi orada alışveriş merkezleri kuruldu ve seralar kuruldu. Pırıl pırıl oldu orası.
İstanbul'da mesela Hasdal çöplüğünden şimdi enerji üretiliyor.
Tabii, tabii.
Benzer bir tesis.
Yani bunu ciddi şekilde ve atık su arıtma tesislerinde de çok ciddi mesafe aldık. Yani eskiye göre şimdi çok ciddi şekilde ve bunun da
Peki bu sene İstanbul'un pek çok yerinden denize girilebileceği söyleniyor. Doğru mu?
tabii ve bütün belediyelerin atık su arıtma tesislerinin enerji giderlerinin %50'sini bir hibe olarak belediyelere ödüyoruz bakanlık olarak biz.
Kaç para bütçeniz var?
Bizim bütçe olarak bütçemiz çok fazla değil. 2 katrilyon toplam bütçemiz var ama bizim tabii döner sermayeyle gelen giden paralarımız var.
Var.
Onlar artıyor tabii. İller Bankamızın da toplam yaklaşık 5 katrilyon eski rakamla 5 milyar bir bütçesi var ama bu para belediyelere tevzi ediyoruz bu büyük bir bölümünü.
Teyze diyor. Peki Sayın Bakanım, TOKİ günlerinizi alıyor musunuz?
Yok, <laughs> aramıyorum.
Hangisi daha yorucu?
Hatıra. Vallahi şöyle, TOKİ daha yorucu diyebilirim. Yani burada daha çok çalışıyorum ama tabii burada siyasi irade olarak daha güçlü bir konumdayım. İşte, kabine üyesisiniz, yaptırım gücünüz fazla, daha büyük bir havuzu yönetiyorsunuz. Psikolojik olarak daha iyi bir ortam.
Yani bunu tercih ettiniz. Yani bu iyi geldi size. <laughs> Peki Sayın Bakanım, konuşacak çok şey var ama biliyorum ki yarın sabah çok erken saatte yine mesaiye başlayacaksınız. Ankara'ya döneceksiniz. Önemli toplantılarınız var ve o yüzden sizi daha da fazla tutmak istemiyorum. Gelen soruların da ana hatlarını ilettim size. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi efendim, Özellikle vatandaşlarımıza afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi kapsamında vatandaşlarımızdan destek bekliyorum. Vatandaşlarımızın özellikle 1999 depreminden önce yapılan ve risk taşıdığını tahmin ettikleri binalarının risk tespitlerini yaptırmalarını talep ediyorum.
Ötekleri binaların.
Bunu yaptırsınlar. Çünkü bu insan dünyaya geliyor.
Nereye başvuracaklar?
Bunlar lisanslandırdığımız kuruluşlara, bizim bakanlığımızın internet sayfasında lisanslandırdığımız kuruluşlar bellidir. Yaklaşık Türkiye'de 500 kuruluşa lisans verdik. Üniversitelerin büyük bir bölümü var bunda. Çevre Şehircilik İl Müdürlükleri var. Belediyelerimizin çok büyük bir bölümü var. Bunlardan risk tespiti yaptırsınlar. Bu podima çakılıyla yapılan, demiri eksik konulan, mühendislik hizmeti almamış riskli binalarını tespit ettirsinler ve bunları dönüştürsünler. Biz de devlet olarak bunların yanındayız. Bunlara sonuna kadar yardımcıyız.
Kullandıkları kredinin faizinin %4'ünü siz veriyorsunuz.
Veriyoruz.
Daha doğrusu faizin 4 puanını siz veriyorsunuz.
4 puanını biz veriyoruz. Evet. Yine aynı şekilde 18 aylık İstanbul'da zannediyorum 630 lira oldu aylık veya 650 lira oldu aylık. Kirası 18 ay kirasını hibe olarak biz veriyoruz.
Kira yardımı. Hibe.
Her hibe veriyoruz. Evet, böyle bir şey değil. Kredinin faizi de hibe. Onu da hibe olarak veriyoruz.
Onu diyorum.
Bunun için vatandaşlarımızdan, çünkü yani insanın hayat hakkı, yaşama hakkı son derece önemli ve Türkiye artık gelişmiş bir ülke olma yolunda çok ciddi mesafe aldı.
Ve bir yıl içerisinde 200 bin konutun dönüşüme başlamasını hedefliyorsunuz.
Evet, bu sene inşallah.
Her yıl 200 bin mi?
Sene yok, artacak bu.
Artacak yani.
Seneye 200 bin. İlk 2 senede vatandaşımızı inandırmak, vatandaşımızı güvendirmek, vatandaşın rızasını almak, vatandaşın gönüllülüğünü yakalamak, vatandaşlarımızı belediyeyle empatisini kurmak suretiyle vatandaş diyecek ki devletten Allah razı olsun, bu işi yapıyor, bu işe 8'e de sarıldı ve bu işi şu anda beklenti çok var da güven noktasında güveni bizim tabii başarmamız lazım.
Güveniyoruz, bu iş doğru yürüyor, iyi yürüyor. Bekleyip görelim diyorlar.
Biz de bu işi hakikaten canhavliyle sarıldık, elimizi taşın altına koyduk. Var gücümüzle çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Vatandaşımızın bizim rızasına talibiz, gönlüne talibiz, duasına talibiz. Bunu inşallah, tabii bir bina riskliyse, bir bina ayakta duramayacak durumdaysa da bunu da artık yıkmak zorundasınız.
Ama olmazsa zorla yapacaksınız.
Bu binayı yenilemek zorundasınız.
Evet, diyoruz ki biz zorla yapmadan vatandaş gönüllü bir şekilde gelsin, bize güvensin.
Tabii, tabii.
Burada herhangi bir hak kaybı olmaz. Vatandaş mutlaka evinin sahibi olur, evine girer, oturur, bu dönüşümden faydalanır.
Faydalanır.
Peki, kolay gelsin diyeyim size.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Çünkü hakikaten zor bir iş. İnsan biz yani şu binayı yaparken neler çektiğimi biliyorum. Siz böyle yüz binlerce dönüşüm, müteahhit, insanlar, aileler, eşler falan zor iş. Herhalde uyku haram size diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum Erdoğan Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bak.
Evet değerli izleyiciler, kentsel dönüşümü bir kez daha konuştuk. Çevre meselelerini konuştuk, personel meselelerini konuştuk. Aksayan yönlerin nasıl giderebileceğini konuştuk. Sizin sorunuza cevap vermeye çalıştık. Sayın Bakan'a bir kez daha teşekkür edip burada noktalıyoruz.
Ben teşekkür
Haftaya tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın efendim.